Arkadaşlar merhaba. Bu dersin içeriği polinom konusunun soruları. İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi polinom konusunda en çok karşılaşabileceğimiz soru türleri polinomlarda bölme ile ilgili olanlar. Biz ilk önce bir sabit terim ve katsayı toplamı ile ilgili bir soru alıp sonrasında daha çok polinom bölmesine dair sorularla sürdüreceğiz. İlk örnek. Px artı 3 yazılışı x kare artı x artı n olarak verilmiş. Soruda px'in katsayılar toplamı 7 olarak veriliyor. Buna göre px artı 5'in sabit terimini bulabilmemiz bekleniyor. Px artı 5'in sabit terimi kaçtır? Şimdi biz öncelikle cümlelerin bize getirdikleri neler onu bir görelim. Belirtilen polinomun katsayı toplamını bulabilmek için verilen yerde x'e 1 kullandım ve bakın bu cümle P1'in 7 olduğunu anlatan bir cümle. İkincisi, ifadenin sabit terimi demek. Sabit terim bulurken x'e 0 kullanmalıydık. X'e 0 kullanınca bu da bizden P5'in değerini belirlememizi istemiş. Şimdi bu hamleleri yaptıktan sonrası ise sadece basit bir fonksiyon hesaplamasından ibaret. P1'in oluşumu için polinomda x'e eksi 2 kullanırım. Burada P1 oluşur. Eksi 2 kullanmak 4 eksi 2 artı n yazılışının P1'in değeri olan 7'yi vermesi nedeniyle bakın n'yi bulabiliriz. Sonrasında ise P5'i bulabilmeniz. P5'i bulabilmeniz x'e 2 kullanmanızla mümkün. X'e 2 kullandığınız zaman P5'in karşılığı 4 artı 2 artı n. N değerini az önce 5 olarak bulabilmiştik. Sorunun doğru yanıtının 11 olduğunu belirleyebiliriz. İkinci örnek. Şimdi ikinci örnek polinomlarda bölme ile ilgili temel bir soru türü olsun. Şöyle yapalım. Px artı 1 polinomunun eşiti x kare eksi 3x artı 7 olarak verilmiş pay kısmında, payda kısmında ise qx eksi 1 olarak veriliyor. Verilen eşitliğe göre arkadaşlar burada bir hata oldu tabii ki. Şöyle bir şey yapmalıyız. Bu yazılış bir polinom yazılışı meydana getirmeyebilir. Biz bu gerekçeyle px artı 1 yazılışını şöyle verelim. X kare eksi x artı 1 çarpı qx eksi 1 şeklinde kullanmış olalım. Evet, P bir polinom, Q da bir polinom ve hemen altında şu bilgiyi girelim.
Qx artı 1'in x eksi 2 ile şöyle kısaca belirtiyorum, bölümünden kalanının 5 olduğu verilmiş. Qx artı 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalanı 5 olarak söylenmiş. Buna göre P5x'in x eksi 1 ile bölümünden kalanının hangi sayı çıktığını bulabilmek istiyoruz. Biz öncelikle polinom eşitliğine değil aşağıdaki cümlelere bir bakmalıyız ve aşağıdaki cümleler bize ne getirdi onu üretmeliyiz. Önce polinomun x eksi 2'ye bölümünden kalanını bulmak için x eksi 2'yi 0'a eşitledim. X'in değeri 2 çıktı. X'e 2 kullandım. Bakın bu bana Q3'ün 5 olduğunu vermiş. Sonra P5x'in x eksi 1'e bölümünden kalanı. X eksi 1'i 0'a eşitledim. X'in değeri 1 çıktı. Burada x'e 1 kullandım. Bu da bana P5'i sormuş. O zaman biz verilen eşitlikte x'e kaç kullanırsak Q3'ü ve P5'i meydana getirebiliriz, onu göreceğiz. Eğer x'e 4 kullanırsak bakın burası gerekli olan P5'i verir. 4 kullanınca 16, 4 çıktı 12, 1 ekledik burası 13 oldu ve şu kısmı da 4 kullandığımız zaman Q3'ü verdi. Q3'ün karşılığının 5 olduğunu biliyordum. O zaman sorunun doğru yanıtının da 65 olabileceğini belirledim. Üçüncü sorumuza geçelim. Şimdi üçüncü soruda yine polinom bölmesiyle ilgili ama işin içerisinde polinom eşitliği de bulunan bir durumu ele alacağız. Şöyle ki, soruda px bir polinom olarak verilmiş. Px polinomdur denmiş. Sonrasında x eksi 2 çarpı px eşit 3x kare eksi 5x artı k yazılışı kullanılıyor. Bu eşitlikle birlikte istenen şey şu. Px'in x eksi 3 ile bölümünden kalanı kaçtır? Evet, soru cümlesiyle başlayalım. Px'in x eksi 3'e bölümünden kalanı derken x eksi 3'ü 0'a eşitledik. X'in değeri 3 çıktı. X'e 3 kullandığımda bu soru benden P3'ü bulabilmemi istiyor. Fakat P3'ü bulabilmem için yukarıdaki eşitlikte k değerini bulabilmem gerekli. O zaman k değerini bulabilmek içinse soldaki polinom sağdaki polinoma eşit. Her x için eşitlik sağlanır. O zaman biz burada x'in yerine 2 kullanalım. Bakın 2 kullanmak sol bölümü sıfırlarken 2 kullanmak sağ bölümde 12 eksi 10 artı k'yı getirir. Biz buradan k'nın eksi 2 olabileceğini belirleyebiliriz. Artık k'yı biliyoruz. Şimdi P3'e doğru gidelim. P3'e gelebilmek o eşitlikte x'e 3 vermekle mümkün. 3 kullandığım zaman 1 çarpı P3. 3 kullanınca 27, eksi 15 ve K'nın değeri olan eksi 2. Bakın bu işlem sonucunda P3'ün değerinin 10 çıktığını elde edebilmekteymişiz. Geçelim bir başka soruya. Şimdi burada şöyle bir açıklama getirelim. Şu soru ve aşağıdaki soru arasında bazı sorularda kullanmanız gereken eşitlik sizin elinizde hazır olarak vardır. Soruda verilmiştir. Bazen de sorudaki anlatımdan bunu sizin üretmeniz gerekir. Anlatımdan, bölme işleminin anlatımından biz bu eşitliği üretiriz ve ondan sonra işlemlerimize bakarız. Mesela şunun gibi. Px polinomunun x küp eksi x eksi 6 ile bölümünden kalanı x kare artı x artı 1 olarak verilmiş. Evet, bir bölme işlemi anlatıyor bize. Px, x küp eksi x eksi 6'ya bölünüyor. Kalan olarak ise x kare artı x artı 1 elde ediliyor. Buna göre px artı 1'in x eksi 1 ile bölümünden kalanı kaçtır denmiş. Şimdi biz yine soru cümlesine bir bakalım, ne istediğini bir not edelim. X eksi 1'i 0'a eşitlerim, x'in değeri 1 çıkar. 1'i burada kullanınca bu soru P2'yi bulabilmemi isteyen bir soru. Ancak anlatılan bölme işlemini şuraya bir kurgulayalım ve oradan eşitlik üretelim kendimize. Px, x küp eksi x eksi 6'ya bölününce burada benim bilemediğim bir bölüm var. Kalan olarak kendisi x kare artı x artı 1 olduğunu söylemiş. O zaman eşitliği üretelim. Px'in eşiti x küp eksi x eksi 6 çarpı bx artı x kare artı x artı 1 şeklinde olabilmeli. Soruda P2'yi bulabilmemiz beklendi. O zaman x'in yerine 2'yi kullanın. Bakın 2 kullanmak bu bölümü sıfırladı. Şurası tamamen gitti. 2 kullanmak 4 artı 2 artı 1 ile sorunun doğru yanıtının 7 olabileceğini bize getirebildi. Evet, bir bölme işlemi anlatırsa şurada kullandığım gibi, şurada anlattığım gibi siz o bölme işlemini oluşturun ve oluşturduğunuz bölme işleminden bir eşitlik üretin. Şimdi karşılaşılabilen, sık karşılaşılabilen soru türlerinden bir tanesi. Onu görelim. Bir Px polinomu. Px'in X eksi 2 ile bölümünden kalanına 9 verilmiş ve x artı 1 ile bölümünden kalanı 3 olarak söylenmiş. Aynı polinomun px'in x kare eksi x eksi 2 ile bölümünden kalanının ne olduğunu bulabilmek istiyoruz. Kalan nedir diyelim biz burada. Şimdi arkadaşlar öncelikle yukarıda kullanılan iki cümlenin matematik karşılıklarını yazalım biz. Px'in x eksi 2'ye bölümünden kalanı 9 ise bu bana P2'nin 9 olduğunu verir. Şu ise Px'in x artı 1'e bölümünden kalanı 3 ise P eksi 1'in 3 olabileceğini gösterir. Sonra Px polinomu için x kare eksi x eksi 2'ye bölünüyorsa, tabii burada bir şeye dikkat edin. Bölen yazılış şu ikisinin çarpımından elde edilebilen yazılış. Buna bölünüyorsa kalan olarak, evet bölen birinci derece olduğu için kalan, düzeltiyorum, bölen ikinci derece olduğu için kalan olarak birinci derece seçmemiz gerektiğini hatırlayın. Buraya ax artı b, şuraya da bölüm kısmında da bx yazılışı var. O zaman px'in eşitini yeniden yazalım. Şunun çarpanlarını da ayrılışıyla oluşan ifadenin şu şekilde olduğunu görebiliriz. Ve yukarıdaki bu bilgilerimizi burada kullanarak kalan olan ax artı b'ye gidebiliriz. Arkadaşlar P2'nin 9 olduğunu biliyorum. 2 kullandım. Bu büyük bölüm sıfırlandı. 2 kullanınca 2 artı b 9. P eksi 1'i 3 biliyorum. Eksi 1 kullanınca bu büyük bölüm yine sıfırlandı. Eksi a artı b bunun karşılığı 3. O zaman bu denklemi çözün. Bu denklemin çözümünde a'nın değeri 2 çıktı, b'nin değeri 5 çıktı. O zaman a değeri 2, b değeri 5 çıktıysa soruda yanıt olarak istenen kalan ifadesi 2x artı 5 şeklinde olabilmekte. Şimdi bir başka soru. Daha önceki yıllarda üniversite sınavında da bir benzeriyle karşılaştığımız bir soru türü görelim burada. Soruyu şöyle yazıyoruz. Px'in bir polinom olduğunu söylemiş. Yalnız şöyle ifade edelim. Px bir polinom demeyelim direkt olarak. Px üçüncü dereceden bir polinomdur diyelim. Px'in üçüncü dereceden bir polinom olduğu verilmiş. Soruda P1'in, P2'nin ve P3'ün hepsinin birbirine eşit olduğunu ve değerlerinin sıfır olduğu bilgisi bize veriliyor. Sonra Px'in x eksi 4 ile bölümünden kalanı 6 ise X artı 1 ile bölümünden kalanını bulabilmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar px 3. dereceden bir polinom ve 1, 2, 3 kullanılınca hepsinde de 0 değeri elde edilebilmiş. O zaman siz öncelikle px yazılışını şöyle kurgulamalısınız. 1 verince sıfırlandığına göre x eksi 1 şeklinde bir çarpanımız var. 2 kullanınca sıfırlanması, 3 kullanınca sıfırlanması diğer çarpanlarının bunlar olabileceğini gösterir. Fakat bu polinom baş katsayısını bilmediğim bir polinom olduğu için baş katsayı olarak da oraya a'yı getirmem gerekli. Şimdi şu bilgiye bir bakın. Px'in x eksi 4'e bölümünden kalanı 6. Yani bu bana P4'ün 6 olduğunu veriyor. Biz P4'ün 6 oluşunu kullanarak a sayısına ulaşalım. A 4 verince 3, 2, 1. Bunun sonucunun 6 olabilmesi a'nın 1 olarak elde edilebilmesini sağladı. Şimdi px'in x artı 1'e bölümünden kalanı, yani p eksi 1'i bulabilmemiz beklenmiş. O zaman p polinomunda x'in yerine eksi 1'i kullanalım. A sayısı zaten 1'di. Eksi 1 kullanınca ilk parantezden eksi 2, ikincisinden eksi 3, sonuncusundan eksi 4 gelebilmekte. O zaman buradan sorunun doğru yanıtının eksi 24 olabileceğini elde edebiliriz. Arkadaşlar bir başka soruyla devam edelim şimdi. Sıradaki sorumuz şöyle. Px'in, evet Px bir polinom. Px'in x küp artı 1 ile bölümünden kalanı bize verilmiş. Bu x kare artı 3x eksi 1 şeklinde. X kare artı 3x eksi 1 biçiminde. Buna göre px'in x kare eksi x artı 1 ile bölümünden kalanının ne olabileceğini bulabilmek istiyoruz. Şimdi bu dersin içerisinde bir başka soruda da vurgulamıştık. Bölme anlatıyorsa bölmeyi kurgulayın ve eşitlik üretin. Biz px polinomunun x küp artı 1'e bölündüğünü biliyoruz. Bölüm kısmı ne çıkar bunu bilmiyorum ama kalan olarak soruda x kare artı 3x eksi 1 verilmiş. O zaman biz bu bölme işleminden bir polinom eşitliği üretelim. Px'in eşitini yazalım. Ancak arkadaşlar px'in eşitini yazarken x küp artı 1 çarpı bx ifadesinde x küp artı 1'i 2 küp toplamayla x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 olarak açalım. Bx ile çarpımı artı kalanımız x kare artı 3x eksi 1 şeklinde. Şimdi sorunun bizden istediği şey px'in şu ifadeye bölümünden kalanını belirlememiz. O zaman px'in o ifadeye bölümünden kalanı için x kare eksi x artı 1 sıfıra eşitlenir. Buradaki en yüksek dereceli terim x kare olduğu için x karenin yerine x eksi 1 yazılabileceği görülür. Yazalım. X kare yerine x eksi 1 yazarsam, bakın bu bölüm sıfırlandı, bütünüyle gitti. X kare yerine x eksi 1 yazarsam, o zaman buradan sorunun doğru yanıtı kalan olarak istenen 4x eksi 2 polinomu elde edilebilmiş olur. Arkadaşlar son bir soruyla polinom konusunu noktalıyoruz. Sorumuz şu. Px bir polinom, Px polinomu ile Px artı 1 polinomu toplandı. Bunun karşılığının 12x, düzeltiyorum 6x artı 12 olduğu veriliyor. Buradan P1'i bulabilmemiz istenmiş. Şimdi P polinomunun farklı iki kullanımı Px ve Px artı 1 toplamda 6x artı 12'yi vermiş. Toplamları olan 6x artı 12'nin birinci derece olan bir polinom olduğuna dikkat. O zaman biz böyle bir problemde Px'in kendisinin de birinci dereceden olduğunu, onu ax artı b seçmemiz gerektiğini söyleyebilir. Sonrasında da bu polinomda x'in yerine x artı 1 kullanarak, evet x'in yerine x artı 1 kullanalım, px artı 1'i oluşturalım. Bu da ax artı a artı b. Şimdi bu ikisini toplamalıyız. Yani şu ikisini toplamalıyız. Toplayalım. 2ax Artı a artı 2b. İşte bu bize 6x artı 12'yi verir. Tabii bu ikisi bir polinom eşitliğini doğrulamalı. Doğrulayabilmesi için x'li bölüm x'li bölüme eşit olmalı. A'nın değeri 3. A'ya 3 kullanılınca 3 artı 2b sabit bölüm, sabit bölüm olan 12'ye eşit. Buradan b'nin karşılığı 9 bölü 2 çıkar. Arkadaşlar px polinomumuz, ben şuraya alayım. A sayısı 3 olduğuna göre 3x, b 9 bölü 2 olduğuna göre 9 bölü 2 böyle bir polinommuş ve soruda beklenen şey p1 olduğuna göre şurada x'in yerine 1 kullanın. 3 artı 9 bölü 2. 3 artı 9 bölü 2 sorunun doğru yanıtını 15 bölü 2 olarak bulabilmemizi sağlar. Arkadaşlar bir konunun daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.